Bu ne? Bizimkiler yollamış. Kısmetse olur cringe ne ya? Ya bunlar beni geriyor bu videolar ya. Şey selam. Selam. Ne haber açayım? İyi valla. Ya bu nedir abi? Bu <laughs> ne oluyor burada? Bir şey rica edeceğim senden. Tabii ki. Ben bir sürpriz hazırlıyorum ona da. Tamam. Bugün ee... bu de mi görecektik Aga? Söyle <laughs> mi? Heh, tamam rica ediyorum senden. Tamam. Tek kelime, tek kelime soracağım. Biz seninle kaç dakika konuştuk? Bilmiyorum kaç Futbolcum? yaşında olduğunu da bilmiyorum. 34 yaşındayım şey. ben futbolcuyum ama antrenörlük falan da başladım. Annemden 4 yaş küçüksün. Ki Kimden? Annemden. Aa. Ha. Seninle hiç kavga bile etmiyorduk. Bu zamana kadar bizim seninle bir sorunumuz yok. Bak bu karakter on numara oynuyor. Bizim tek sorunumuz Romana çünkü ben Romana'ya kafayı taktım. Kolunda Romana yazıyor. Sevginin kolunda Romana yazabilir. Bu önceden yaşanmış bir şeydir. Benim kolunda Efe yazsa ne yapardın? Sen burada Efe için ağlamıyor muydun? Bak sakın eskiyi karıştırma Erdem. Senin yaptın ne? Benim erkeğim esmer ve maço olmalı. Vurduğu yerden ses getirmeli. Bana her dakika hesap sorma. Sen suydun. hiçbir şey alamıyorsun. Sen önce bir kendine bak tamam Nasıl mı? Senin sonunu da göreceğim ben burada. Son gülen iyi güler Eser. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Bugün evet zor karşı taraf. Diyarı bakırlıymış. Adı bahtiyarı. Suçum Geçin önümden yüzlü Vahdi yara kadar Demiştiniz ya arkadaşlar <laughs> Canını yakacak Canın yanacak <laughs> Tebrikler Siz kazandınız Bir sarışın Bir resme Bir sarışın bir resme ya bir Villa. Çap çapın arabası, her gün parlarla gezer. <Gülüyor> Semih. <gülüyor> bak işte. Parlarla <yine>. gezer. <laughs> <laughs> Semih nasıl oldu? Lazona ile 12. <laughs> Ama gruba Said de katıldı artık. Saat olduktan sonra da bir kız da kararlı kaldı. Çok komiksin ya sen harbiden bak. Yani. Seni seviyorum. <laughs> Yani. Ya ben buna harbiden dalga geçerim yani. Ya. Yani buna gerçekten dalga geçerim. Sen benim yaptığım buna her cidden, şeyi. Bu cidden dalga geçilecek bir tamam, şey yani. <laughs> tamam her neyse. <laughs> tamam her <laughs> neyse tamam mı? Bakalım. Kolumu <laughs> acıttığının farkında mısın? Çek elini. Kolumu acıttın ya. Acıptın acıptın ya. Acıptın. Yapma. Bu kadar olmaz. Ayıp. Hiss hissediyorum diyor bir de. Ayıp! Bu kadar oynanmaz bir insanın karakteriyle, kalbiyle, sevgisiyle. Hiç alakası yok. Çok alakası. Sen kes Hiç sesini. Hiç alakası yok. Bı, bı. Yok. Çok alakası Sen burada yokken de ben dans ettim. Susar mısın? Susan dur. Ayça. Bayağı bir yakın davrandı mesela bana. Pilav yaptım ikinci tabağı istedi. Hani. <laughs> Bak sakallarımı, sakallarımı beyaza boyayacağım bu saatten sonra beni dinleyin. Benim. <laughs> Benim. Surprise motherfucker. <laughs> al, al, al. Al, al. Al Melis'im, üzgünüm. Ya. 28 yaşındayım, Galatasaraylıyım. Futbol oynamaya bayılırım. Oo. Maça gitmeye bayılırım. Yani... Ç çalışıp mı geldin sen bunları? <gülüyor> <gülüyor> Yok, sen çalıştırırsın belki daha sonra. Oo baby! <gülüyor> evet. <gülüyor> Kızım sen, sana ne? Sakin ol ya, sakin. Ben Neden bitmeli diyorsun? Kadına bak ya. Aklıma BBG Uğur geldi, BBG Uğur. Bilenler bilir benim eşitlerim. Bıdı bıdı yapma, bana boş konuşma, anladın mı? Adamın canısı mı? Anladın mı? Anladın, anladın mı? mı? Anladın, anladın mı? mı? Anladın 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 mı? Ayşek Ben tam hoş geldiniz. Merhaba. <laughs> hoş bulduk. Alayım Sesini İlk buluşmada bir zamana kıymak sana. İnceliğim. <laughs> <laughs> Değerlendirmem gerekiyor yalnız. Yani öyle. Şimdi... Elini çek. Melis elini çek. Melis bir elini çek. Üf. Ne yapıyorsun ya sen? Kendine gel. Ya tamam. Üf boş ver. Sonra yaparız ya. Güzel. Kek diye bir şey kalmadı. Ayıpsız ayrılık dedim. Ama sen ayıbın en büyüğümüzsün. Ben onu fark ettim. Onlarla gezek mi? Gidelim onlarla gidelim ama öbür türlü kaybolur. Tek bacımıza gidersek evet. Onlar da yanımıza büyük olması gerekiyor. Yoksa birbirimizi yiyiz biz orada. Kaybolmayız. Kayboluyoruz. Evet. Bu çok bağırıyor bana. Ya şey, da öyle şey, gitti. Nasıl, şey. ee, nasıl konuşacağımıza bağlı aslında. Yani, <laughs> e, bazı şeyleri düzgünce konuşabilirsek gayet kibarlaşılabilirim. adam mısın? Babası tut elini bırakmasak. O benim elimi tutuyor. Karşıdan geçerken babana yardımcı ol oğlum. Araba çarpmasın babana. Kapımız açık gelip alıp götürebilirsiniz. Buyurun. Bir daha geri iade yok yalnız. Ya Gel kızım sen de gel bize gidelim. Yani hadi millet kal hadi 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 yok, yok yok baba yürü. kız yürü. Hadi kaç kaç. Yok yürüdüz yürüdüz. Yürüdüz yürüdüz. Yürüdüz yürüdüz. Yürüdüz yürüdüz. Mama, şaka yaptım. Ben çabuk ya. veririm. <laughs> o ne biçim bir çocuk öyle ya. Benim, benim ben laflarım senin kulağına küpe olsun. Tamam benim ben kulağımda küpem var. Ben almam gereken lafları aldım tamam mı? İşte belli zaten. O küpeler sayesinde sen biliyorsun. yere Küpe olacak lafları aldım. Saygı duymadığım bir adamın lafları benim kulağıma küpe değil. baş başa bırakıyor. Başka... Seda abla. Ne? Bana söylüyor sedadi Pardon. <laughs> bir bitirsin. <laughs> Kurulmuş. Kurulmuş zaten. Ya kurulmadım <laughs> Sedan, doldum artık. Devamlı... <gülüyor> <gülüyor> ben... Bir dakika babacığım. Sen de sonrası aklından bir şey uydurabilirsin. Ama Anladın mı? Ama lanet olası aklın hiç ya, mi çalışmıyor senin ya? O? Melis, hey. Melis geldi, hepimizi öptü. Tamam da... Semih'i de öptü. bayram Hmm. Ram değil, seyran değil, Semih'i niye öptü? Fatma ve altına Serhan diyerek. bunu yapan aklından şüphe. <laughs> Harbi Jurox'a benziyor lan. Vallahi <laughs> Jurox'tan. Fatma ve altına Serhan diyerek. bunu yapan aklından şüphe ederim ben. Onu Serhan ben yüzünden mi? Fatma, Fatma geliyor. Serhan Onu geliyorum. ben yazdım. Çünkü yumu Fatma'yı din sana atana yani. Duydun mu beni? Yani sinek yüzünden. Hı. Ben yazdım. Ben yazdım diyerek daha etkileyici olmuyorsun eser? Sen, Sen buradan zaman gidince o kadar diyorsun. çok etkileyici olacak ki o. Eser, ben buradan giderim ama izim sende kalır. Hadi ya. Aynen. <laughs> ya benim eksiğimle ben niye mutlu olamıyorum ya? Hayatım boyunca mutlu olamadım ya. Mutlu olamıyorum ya. Ben de mutlu olmak istiyorum ya. Ben de sevilmek istiyorum ya. Allah kahretsin ya. Ağlamam, sana Uyumak istiyorum. Şu şeyi hallederim. Arkadaş, bunun normali yok mu ya? Akıl mı? Bir gün nasıl seni bunu? Bunun daha kaç gün geçmiş? Aradan bunu söyleyemiyorsun. Onu nasıl söyleyebiliyor, Nasıl? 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 ne iş ya? Vallahi dedim. Uygulandım az önce. Gel iğnelerini getirin. <laughs> Şimdi benim işlerime koymaya çalışıyorsun. Bana, bağırma. Bana, bağırma. Bana <laughs> bağırma. Ne demek bu kalkar mısın? Kalkar karşımdan. Rahatsız oluyorum mi? seni görmekten. Hadi. Sağ ol. Ayıp olmaktan Melis. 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 gidelim da. içeri gel. Hadi oturalım gel içeri. Gel gel. Hadi. Ay gözünde hiç öyle yapma çok komik oluyorsun. Ekrandan gördün mü kendini hmm. bir kere izle tamam, istersin. Bak Terbiyeni de takın öyle gel karşıma. Şunlara <laughs> şu bak. Bir daha gözleşi yok. Ömrüm ah, sen nereden bana? <laughs> ya, dizlerime vurdum inanmıyor musun? Bak muhtelif yolacağın zaman da evet, onun suratındaki suratı Gönderin görmen lazım. Senin gönlün Nur'a bir şey hissetmedin. Gerçekten evet. mi? O zaman senin gözün kör. Bu da sizin tercihiniz ya da bu da sizin Ya senin mi? gözün kör ya da sen yaşından büyük insanlardan sadece hoşlanmıyorsun. Adem yanlış anlama Allah şaşırtmasın bizi bu saatten sonra ama bir kız olsaydım yemin ederim seninle bir ilişkiye başardım <laughs> ya. <laughs> yemin ediyorum. Emre'ye son derece aşık ve masumca bir aşık bir kız görebiliyorum ben. Anladın mı? Ve ben o kıza saygı duyuyorum. Teşekkür ederim. Sana sadece gözlemlerime dayanarak... <laughs> Detaylara bak. Ben yapışıklı bir adamım ve aynaya bakmayı çok seviyorum. Sabah görüntü geldi. Nur'la ikimizin yakınlaşmasıyla başlamasıyla ilgili. Arkadaşlarım hepsi tebrik etti beni. Hiç samimi gelmiyorsunuz. Çok saatte geliyorsunuz bana. Sizin de tebriğinize ihtiyacım yok. Bir tebrik varsa ben kendi kendime tebriklerim kardeşim. Ben Evet, işte, tamam. evet Melis'e bir oyda Adnan'dan geldi. Ben... ne oluyor buna kıy? <laughs> evet, evet Melis'e bir oyda Adnan'dan geldi. Ben... Çocuk isterler ama çocuğu da anasıyla Çocuğu bırakır. da olacak kadın <laughs> yok diyorlar. Ben, bu... ben ayakta da giderim. <laughs> Saçlarımız yok. Devam o ya, öyle mi? Tabii. bilmiyordum. <laughs> elini alırsın eline, elini iter senin. <laughs> oh canıma da değsin, nasıl da itti elini. Elini de itti, elini de itti, hasılım benim. Güzel <laughs> arkadaşım. Tövbe estağfurullah, tövbe ya. <laughs> Melis <Beniz> iyi misin? <laughs> Yedi <laughs> amına koyayım de tam yıkılıyor. Ya ben kırmızı odaya geldiğimde kırmızı rujum dişlerime bulaşmış. Ne konuşun ikiniz abi? Dur. Dur. Dur, kardeşim, dur diyor Ömer İki dakika dışarı şunu yapacak. söyleyeyim, sana. Söyle kardeşim. Tamam mı? Demek değil ya. Söyle, söyle. Söyle, söyle. O kadar Hiç çok işte. yaran varsa Sürtü. sen buradan hastaneye git. Orada sana dikiş atsınlar. Ancak Hayır ümit verdim. Valla ders arası yemek yerken çok iyi gidiyor. <laughs>